Yani bir yılda subay yetiştirebilir misiniz? Biliyorsunuz daha önce askeri liseler vardı. 3-4 yıl askeri lise. Bir akademik süre olarak hesaplanmış 4 yıllık, eskiden 3 yıldı, daha önce 2 yıldı harp okulları. Ve sonrasında da sınıf okulları. Şimdi böylesi bir eğitim sürecini siz <laughs> turbo sistemle bir yılın içerisine sıkıştırırsanız şimdi 6 ay. Yani subay ve astsubayların sınıf okulları öncesi eğitim süresi 6 ay. Niye? Şimdi tabii birdenbire kitlesel bir tasfiye olunca 10 bine yakın tasfiye oldu bilebildiğimiz kadarıyla. Tam 10 bin değil ama 10 bine yakın bir rakam. İhtiyaç hasıl oldu. O ihtiyacı nasıl karşılayacaksınız? Sıkışık durumda. Özellikle hava kuvvetlerinde mesela emekli edilmiş veya FETÖ'cüler tarafından emekliliğe zorlanmış mobbing dolayısıyla emeklilik zamanı dolunca da hiç beklemeden emeklilik talebiyle veya istifa yoluyla ayrılmış özel hava yolu şirketlerine geçmiş pilotlar ve de ciddi bir pilot sıkıntısının yaşandığı ortaya çıkınca tekrar geriye çağrıldılar filan. Orada da durum ne tam olarak sağlıklı biçimde bilmiyoruz. Şimdi 6 ayda siz sınıf okuluna filan, sınıf okulunda ne kadar bilmiyorum. Belki de 6 ayda sınıf okulu yani. Bizim zamanımızda yedek subaylık, yedek subay okulları 6 aydı. Sonra 4 aya düşürüldü. Herkes yani yedek <laughs> subaylık yapan herkes o işlerin nasıl olduğunu biliyor. Filan. Yani şimdi buralarda bu kadar sürelerle bunu yaparsak işin içinden çıkar mıyız? Onu bilmiyorum. İşin içinden çıkılır da nasıl çıkılır? O yüzden dün bu örneği verdik. Bir daha verelim bu örneği. Bu acı bir örnektir. 1978 rahmetli Bülent Ecevit'in başbakanlığı dönemi ve eğitim enstitülerinde, üniversitelerde terör olayları, boykotlar dolayısıyla okullarda eğitim yapılamıyor. Bir fırsat bulundu. 45 günde baktım dün 70-75 bin falan demiştim. 76 bin rakamı var. 76 bin öğretmen 45 günde öğretmen yapıldı. 76 bin kişi. 76 bin öğretmen. 45 günde. Sonuç? Sonuç okuduğunu anlamayan, işte PISA sınavlarında nal toplayan ve karma karışık hale gelmiş bir eğitim sistemi. Sonucu bu. Çünkü 78'liler artık emekli. Onların yetiştirdikleri var şimdi filan. Bir eğitim faciası yaşandı. En önemli sebeplerden bir tanesi de oydu. Başka sebepler de var elbette ki. Şimdi benzer bir durumu bir başka alanda yeni baştan yaşamayalım. Onu söylemeye çalışıyoruz efendim. Üstelik kritik süreçlerde yaşarken.